Bazen bir kitap okursun. Her sayfası ondan, senden bahseder. Ayraç koymaya gerek yok. Korkarsın ayraç koymaya, ya ayırırsa diye. Efsane aşklar zaten ayrıdır. Bitmeyen sevdaları yüreklere kazınmıştır. Dolansa da dilden dile bazı sevdalar suskun. Biçare aşklara yenilmez. Yasaklar surlarla örülmüş. Yasaklar yalnız gerçek sevdalara aittir. Yusuf'un zindanı gibi, Züleyha'nın yasak sevdası gibi yasaklar. Bitmeyen yılların demir halkalarına mahkum yasaklar. Efsane dediler. Yıllara inat eskimeyen, eskimiş gibi efsane. Belki de çağlar sonrasına.